Merhaba, ben Hürriyet Dış Haberler'den Muhammed Kafadar. Dünya Sayfası'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta savaşın devam ettiği Ukrayna'dan binlerce kilometre ötedeki Tayvan'a uzanıyoruz. Ukrayna Savaşı ile birlikte herkesin aklına sırada Tayvan mı var sorusu geldi. Aslında bu o kadar da yersiz bir soru değil. Çünkü geçen yılın Ekim ayından Ocak ortasına kadar Çin savaş uçakları defalarca kez Tayvan hava sahasını ihlal etmiş. Çin ordusu tıpkı Rusya'nın Ukrayna işgalinden önce yaptığı gibi Tayvan etrafında kapsamlı askeri tatbikatlar düzenliyordu. Yani sahada gerçekten bir askeri hareketlilik vardı. Hatta öyle ki Ocak ortasına gelene kadar batılı devletlerin asıl kaygısı Rusya'nın Ukrayna müdahalesi değil, Çin'in olası Tayvan işgaline karşı ne yanıt vereceğiydi. NATO, Amerika Birleşik Devletleri Çin olur da Tayvan'ı işgal etmeye kalkarsa buna nasıl karşılık vereceğinin yanıtını arıyordu. Aslında Tayvan ile Çin arasındaki sorun bugün Ukrayna-Rusya arasındaki sorundan daha da eskiye dayanıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Komünist Çin milliyetçi cepheyi yenerek bugün Çin olarak bildiğimiz devleti kurdular. Milliyetçi tarafsa Tayvan'a kaçtı. Aslında Tayvan'ın, Tayvan olarak bilinen adanın resmi adı Çin Cumhuriyeti. Komünistlerin yönetimindeki bugün Pekin başkentli hükümetin, devletin adı da Çin Halk Cumhuriyeti. Çin devleti Tayvan'ı kendisinin bir parçası olarak görüyor ve e, mutlaka tekrar ana ülkeye katılımını, Tayvan'la birleşmeyi yasal bir zorunluluk, bir varoluş amacı olarak addediyor. Rusya-Ukrayna arasındaki krizle Çin-Tayvan arasındaki krizin benzerlikleri aslında şu şekilde özetlenebilir. Putin işgal başlamadan hemen önce nasıl çıktı ve Ukrayna gerçek bir devlet değil, onları biz yarattık dediyse, Çin de aslında Tayvan diye bir devlet yok, onlar Çinli ve Çin'in bir parçası argümanını savunuyor ve olası bütünleşmeyi, olası işgali bu şekilde gerekçelendirmeye çalışıyor. Tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi nasıl Rusya batılı devletleri Ukrayna'yı kendisine karşı kışkırtmak, Ukrayna'yı kendisine karşı cephe almak noktasında teşvik etmekle suçluyorsa, Çin de Tayvan'ı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'ı kendisine karşı cephe almaya itmek, cesaretlendirmek, o bağımsızlık yolunda Çin'e karşı adım atması için cesaretlendirmekle suçluyor. Yani temelde iki benzerlik var. Ne Rusya ne Çin karşılarındaki devleti bağımsız ve egemen yapılar olarak kabul etmiyor. Kendilerine ait parçalar olduğunu iddia ediyorlar. İkinci olarak da bu yapıların, yani Ukrayna ve Tayvan'ın Batı tarafından kendilerine karşı kışkırtılan ülkeler, hükümetler olduğunu savunuyorlar. Farklar noktasında ise aslında Tayvan aleyhine bir durum söz konusu. Şöyle ki Ukrayna Birleşmiş Milletler'e üye, Olimpiyatlara sporcu gönderebilen, dünyanın hemen hemen birçok ülkesi, bütün ülkeleri tarafından tanınan bağımsız egemen bir devletken Tayvan sadece bir avuç ülke tarafından tanınıyor. Amerika Birleşik Devletleri ya da Avrupa Birliği'nin tüm üye ülkeleri dahil olmak üzere neredeyse hiçbir önemli ülke Tayvan'ı bağımsız olarak tanımıyor. Olimpiyatlara kendi bayrağı altında sporcu gönderemiyor. Ne de Birleşmiş Milletler'e üyeliği söz konusu. Bu şöyle bir handikaba e, sebep oluyor. Rusya Ukrayna'ya müdahale ettiğinde Almanya'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın ya da başka devletlerin Ukrayna'ya silah gönderdiğini gördük. Finansal yardım gönderdiğini gördük. Çin'in Tayvan'a müdahalesi durumunda bu yardımın, bu silah veya para sevkiyatının nasıl yapılacağı dahi hukuki olarak belirsiz. Çünkü Tayvan bağımsız ve egemen bir devlet olarak bunların hiçbir tarafından kabul edilmiyor. Rusya'nın Ukrayna işgali karşısında Batı'nın buna cevabının ekonomik yaptırımlar olduğunu gördük. Aynısı Çin için o kadar kolay değil. Şöyle ki Rusya'ya bile yaptırımların uygulanmasında en başta bir tereddüt hali vardı. Petrol ve doğalgaz ithalatını zorlaştıracağı gerekçesiyle SWIFT gibi önemli adımlar atılmaktan bir süre imtina edildi. Ta ki Rus güçleri Kiev'e, doğrudan Kiev'e hedef alana kadar. Burada anlamamız gereken, e, akılda bulundurulması gereken önemli iki nokta var. Birincisi, Rusya ve Ukrayna dünyanın tahıl ambarları ve Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya büyük bir coğrafyanın ekmek deposu. Ukrayna Savaşı Kuzey Afrika'yı ekmeksiz bırakabilirken Çin-Tayvan Savaşı Silikon Vadisi'ni aç bırakabilir. Yani arada şöyle bir fark var. Bir, bir tarafta buğday gibi bir malzemeden bahsediyoruz. Diğer tarafta cep telefonlarından elektrikli otomobillere e, hemen her elektronik üründe kullanılan istisnasız e, çiplerden, yarı iletken çiplerden bahsediyoruz. Tayvan bu anlamda dünya üretiminin yarısından yarısını karşılıyor, yarısından sorumlu. Yani Çin'in Tayvan'a yönelik müdahalesinin dünya ekonomisine etkisi bugün Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinde gördüğümüzden çok daha farklı olacaktır. Hiçbir elektronik ürün için hayati önemdeki çipler bulunamaz hale gelecektir. Öte yandan Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi, Rusya'nın on katı büyüklüğe sahip ve doğrudan Avrupa ile Batı ile yakın ilişki içerisinde. Çin şirketleri batılı şirketlere göbekten bağ-, bağımlı durumda, bağlı durumda. E, bu da bir yaptırımın faturasının e, aynı zamanda batılı devletler için de çok büyük olacağı anlamına geliyor. Çin'e yönelik yaptırım batılı devletleri hemen her türlü karmaşık teknolojiye erişimden, hemen her türlü kıymetli madene, minerale erişimden mahrum bırakacaktır. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin olası Tayvan işgali karşısında ne tepki vereceğini anlamak için son birkaç yıldaki değişime bakmamız gerekiyor. Şöyle ki iki bin on altıda mevcut Tayvan hükümeti iktidara geldi. Hemen peşinden Amerika'da Trump hükümeti göreve başladı.
Trump göreve geldikten sonra Amerika'nın ana rekabet ettiği ülke olarak Çin'i kendisine seçti ve Çin karşıtı politikalar uygulamaya başladı. Her alanda, siyasetten ekonomiye, her alanda Çin'le rekabet haline girdi ve bunu kurumsal bir altyapıya oturttu. Bu bugün değişmiş değil. Bu nedenle yetmiş birden beri Tayvan konusunda stratejik belirsizlik gibi bir kavram e, üzerinde Tayvan'la ilişkilerini yürüten, Tayvan'la bir yandan askeri anlaşmalar yapıp e, diğer yandan Tayvan'ı tanımaktan imtina eden ve Pekin'le yakın ilişkiler kuran Amerika Birleşik Devletleri son dört beş yılda aslında bu politikasında değişikliğe gittiğinin sinyallerini veriyordu. E, şöyle ki iki bin yirmi bir içerisinde ilk defa Amerikan askerinin Tayvan'daki varlığı resmen kabul edildi. Yani buraya bir asker gitti, buraya Pentagon'dan yetkililer gitti, buraya Amerikan Kongresi'nden siyasiler, milletvekilleri gittiler ve Tayvan'da temaslarda bulundular. Bunların hepsi geçen yıl yaşanmış ve ilk olma özelliğine sahip çok ciddi politika değişikliğine işaret eden adımlar. Amerika işgal gerçekleşirse ne tepki verir? Bunu kestirmek güç. Ancak şunu söyleyebiliriz. Biden göreve geldikten sonra peşi sıra birkaç açıklamada olası işgal durumunda Tayvan'a yardım edeceklerini ağzından kaçırdı. Ağzından kaçırdı diyorum çünkü hemen peşinden Beyaz Saray çeşitli açıklamalar yaparak bu lafları geri almak ve Pekin'in rahatsızlığını giderecek e, düzeltme metinleri yayınlamak zorunda kaldı. Yani e, bir yanda Çin'e karşı Tayvan'ı desteklemek, bunu açıkça başkan düzeyinde e, itiraf etmek, olası işgal durumunda askeri olarak Tayvan'a destek vereceğini söylemek gibi e, ileri boyutta adımlar atılıyor. Diğer yandan Beyaz Saray bugüne kadar izledikleri stratejik belirsizlik e, dengesini tutturmak ve Pekin'i kızdırmamak için hemen peşinden bu lafları geri alan düzeltme metinleri yayınlıyor. E, Amerika'nın tutumu bu anlamda henüz muğlak gözüküyor. Aslında şöyle bir durum var. Şunu anlamamız gerekiyor öncesinde. Tayvan halkı mevcut statükonun devamından yana. Yani ne Tayvan'ın dünyanın kalanı tarafından bağımsız devlet olarak tanınmasını ve bunun da Pekin'i kızdırmasını yol açacak bir tansiyon, gerilim arttırıcı yola gidilmesini istiyor. Ne de Çin'in Tayvan'ı işgal etmesini, Tayvan'ın Çin'le bütünleşmesini istiyor. Mevcut statükonun devamından yanalar. Bu anlamda Ukrayna Savaşı başladıktan sonra Tayvan sokaklarında Ukrayna'ya çok ciddi bir destek gördük. İnsanlar Ukrayna bayraklarıyla protesto mitinglerine katıldılar. Ukrayna'ya yardım göndermeye başladılar. Öte yandan sivil halk tarafında yaşanan bu e, tepkinin ötesinde Tayvan ordusu da Ukrayna'daki gelişmeleri yakından izlediklerini resmen açıkladılar. Ukrayna'nın direniş taktiklerini, Rusya'ya karşı kullanılan silahları, bunun olası Çin işgalinde Tayvan'a ne fayda sağlayıp sağlayamayacağına dair yöntemleri yakından izliyorlar. İşgalin başlamasından beri benzer durumla karşı karşıya kalma ihtimallerinden ötürü aralıksız tatbikat halindeler. Zorunlu askerlik yedi günden on dört güne çıkarıldı. Sürekli olarak Tayvan ordusunun plajlarda, sahillerde olası Çin çıkarmasına karşı hazırlık yaptığını görüyoruz. Savaş çıkarsa ne olur? Aslında Çin'in Tayvan'ı işgaliyle Ukrayna'nın, Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi arasında temel bir fark var. O da şu ki Ukrayna ile Rusya kara komşusu ve arada kara sınırı var. Rus tankları karadan kolayca Ukrayna'ya geçebildi. Ancak Tayvan bir ada ülkesi. Çin'le arasında yüz altmış kilometrelik bir boğaz var. Yani Çin'in aşması gereken bir su yolu var. O su yolunda da hali hazırda Amerikan savaş gemileri devriye halinde. Bir şekilde Tayvan'ı işgal etmeye karar verirse Çin, önce bir çıkarma yapması gerekecektir. Bu operasyonu Çin açısından zorlaştıran bir unsur, Tayvan'ın savunmasına katkı sağlayan bir unsur. Ancak diğer taraftan Tayvan'ın abluka altına alınması da bu derece kolay. Şunu görüyoruz. Savaş başladıktan sonra Ukrayna'dan insanların karayoluyla Polonya'ya kaçtığını, Polonya'dan da Ukrayna içlerine silah taşınabildiğini, bu sayede e, sivillerin tahliyesinin savaşın da devamının sağlandığını görüyoruz. Ancak işgal durumunda, yani Çin'in Tayvan'a saldırısı durumunda bu sivillerin kaçabileceği bir kara komşusu yok. Öte yandan Çin'in ablukayı sağlaması durumunda da Tayvan'a direniş için silah ya da diğer erzakın, diğer yardım malzemesinin gelebileceği bir karayolu yok. Bu da savaşı insani açıdan çok daha sert ve acılı bir noktaya getirebilir. Diğer taraftan Tayvan'ın ada olması belki de Çin'in başarılı bir ablukayla hiç sıcak çatışmaya gerek kalmadan Tayvan'ın Çin'e bağlanmasının yolunu açabilir.